Benim atım sanki onları yiyecek. Almıyorlar lan içeri. Diyor ki atıla seni içeri alamam. Oğlum almadın, sebebini söyle. O kadar hazırlanmış gelmiş buraya değil mi? Beni almazsan dedim Tayyip Baba'yı almıyorum. Bak resmi var burada.
Ne yapacaksın şimdi?
Bunu buraya bağlayacağım.
He?
Bağlayacağım buraya. Sakin. Aşkar. Aşkar. Ecem söz aldım o bir tane müdür müdür. Nedir? Ondan alacak beni.
He.
Sen de mi gazetecisin? Ne yapıyorsun?
Yürüyen adam.
He?
Yürüyen adam.
Ben de uyuyan adam demedim ki. Tabii ki yürüyen adamsın. Şimdi geldim.
Ne dediler?
Almıyorlar içeriye ya beni. Sen diyor, sen gel diyor, atıla alamam diyor.
Bende de vardı, Niğde.
Seni bir at ne yapacak dedim ya.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
İnsanların içine bu atla mı girecektin?
Gireceğim tabii ki Tayyip Baba'nın yanına gideceğim bu atla.
Ne var?
Bir zararımız var yani. Hayır attan ne istiyorsun ben? Bu Aydın polisi de öyle. Aydın polis trafikçiler benim var ya 5000 lira ceza yazdı la bu at yüzünden. Kitap burada ne diyor bak. Bu vatan böyle kurtuldu oğlum. Senin araban aracın yoktu o zaman. Bu atların ataları kurtardı bu vatanı. Bir gireceğim ya. Ondan söz aldım, o müdür mü neymiş? Alacağım seni dedi.
Atı fark etmişsin.
Evet.
Ne oldu?
Bekliyoruz yani içeri girmek için.
Almadılar mı?
Almadı. Aşkar. Oğlum. Bekle oğlum. Bekle babam. Bekle oğlum. Oğlum ben zorluk çıkartmak için gelmedim ki buraya. Zorluk çıkartmak için gelmedim. Çıkarıyorsun. Ne çıkarıyorum? Ne yaptım da ben zorluk çıkarttım?
Bu taraftan gel.